Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yanımda kuzenim Rüzgar var ve birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Birlikte Tower of Hell oynayacağız. O zaman oyuna geçelim. Arkadaşlar oyuna geldik.
Evet arkadaşlar, oyundayız.
Evet arkadaşlar, şimdi yüzümüzü göstereceğiz. Evet, kameramızı şu an açıyoruz. Selam.
Selam.
Evet, biz Rüzgar'la bu oyunu çok seviyoruz, değil mi Rüzgar?
Evet. Hem de çok.
Evet, şimdi biz oyunu hemen anlatalım sizlere. Bu oyunda böyle parkurlar var. Ama checkpointsiz arkadaşlar. Zaten birçoğunuz checkpoint'in ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ve bu parkur checkpointsiz olduğu için gerçekten bayağı zorlanıyoruz biz bu oyunu oynamakta. Ve düştüm. Mesela checkpoint olmadığı için baştan başlamak zorunda kalıyoruz. Değil mi Rüzgar?
Evet.
Bu bir parkur oyunu checkpointsiz. Yani parkuru en önce bitiren kazanıyor. Bakın yukarılarda bir sürü parkurlar var. En önce bitiren kazanıyor. Rüzgar sen de gözük kameralarımıza.
Kamera o kadar küçük ki gözükemiyorum.
Evet, birazcık büyütelim o zaman. Evet.
Şimdi oldu.
Evet, şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi biz parkurları yapmaya çalışıyoruz. Bir an öleceğim sandım. Ya <laughs> öldüm, konuşamadım. Şöyleyim ben. <laughs> Konuşamıyorum da ya. Öldüm ya, sinirim bozuldu ya.
Öleceğim dedi, öldü.
Evet, öleceğim dedim, öldüm. Arkadaşlar gerçekten ben bu sefer ölmeyeceğime inanıyorum. Sen de inanıyorsun değil mi Rüzgar?
Ben de inanıyorum.
Evet, sen de inanıyorsun.
<laughs>
Düştük, ölmedik ki.
Düştün.
Evet ama ölmedik. Ölmeyeceğime inanıyorum. Sen de inanıyor musun?
Ben de.
Bu sefer bu taraftan gideceğim ben.
Buralar kolay.
Hayır, olamaz.
Öldük ya.
Öldük dedik, öldük ya arkadaşlar. Öldük dedik diyorum. Ölmeyeceğiz dedik, öldük ya, bu ne?
Of ya.
Arkadaşlar şimdi ben buradan oynuyorum. Bu arada burada bir sürü parkurlar var ve biz gerçekten bu oyunu gayet seviyoruz yani, <laughs> değil mi? Gayet seviyoruz ne ya? Gayet güzel buluyoruz yani. Gayet seviyoruz. Gayet güzel buluyoruz.
Bence de sevilecek bir oyun.
Bence de sevilecek bu oyun çünkü yani eğleniyoruz. Yani eğleniyoruz.
Eğleniyoruz değil düştü.
Eğleniyoruz, mutluyuz. Boş zamanlarınızda oynayabileceğiniz harika bir oyun. Bu arada arkadaşlar bu oyun Roblox'ta var. Roblox'u yükledikten sonra bu oyunu açabilirsiniz zaten. Tower of Hell ismi bitti ve yeni parkur. Süresi var arkadaşlar. Yeni parkura geçiyor daha sonra.
Bundan sonra ben oynayabilir miyim?
Olur, bundan sonra sen oyna. Bu arada Rüzgar bu oyun da biraz kötü arkadaşlar.
Ama birazcık.
Yani birazcık kötü. Artık kameraya gözük.
<laughs> Sıra bende olabilir mi?
Sıra sende olsun. Bekle ama ben gözükeyim, tamam mı? Tut.
Hı hı.
Bir dakika kameraya bak, ben gözükeyim. Tamam arkadaşlar.
Dur ben merdiveni göremedim.
Merdiveni mi göremedi? Şöyle tutacaksın. Dur. Tamam, böyle tutacaksın. Rüzgar arkadaşlar ilk defa benimle birlikte video çekiyor. Rüzgar. Ya öyle tutmayacaksın. Böyle tutacaksın.
Eldiveni mi çıkartayım?
Eldiveni çıkart o zaman. Arkadaşlar eldiveni olduğu için elinde telefon tutamıyor. <laughs> Ya Rüzgar hadi. Arkadaşlar şu an girdik oyuna, kameramızı açıyoruz. Evet, düzgün tut.
Açtık.
Açtık. Evet arkadaşlar, bu arada berelerimizi taktık, kapşonlarımızı taktık çünkü donuyoruz. Hava biliyorsunuz ki yani çok soğuk ve karlar var. Ben de gözükeyim. Bana doğru tut. Heh. Hava çok soğuk ve karlar var.
Nereden gideceğim?
Şu küçük küçük karelerin üstünden.
Allah Allah.
Sıra bende olsun hadi ya.
Ama ölmedim.
Olsun, sırayla oynayak. Az önce ben bayağı çok oynadım bu arada.
Yani.
Artık sırayla oynayacağız ama.
Ama ben orayı nasıl görmedim. Uzaktan tutmak kötü. Ben de öyle yakından tutsam.
Evet arkadaşlar, yakından uzaktan tutuyoruz çünkü yakından tut da böyle tutma çünkü ben gözükmüyorum. Uzaktan tutmamız gerekiyor çünkü arkadaşlara gözükmemiz gerekiyor ve teyzem arıyor ya. Ya tam da videonun ortasında. <laughs> Evet, hepiniz bunu yaşamışsınızdır ki video çekerken telefonumuzu çalarsa ne olur? Videoyu kapatmak zorunda kalırız. Biz de kapattık, yeniden açtık. Değil mi Rüzgar?
Evet ve baştan çekmek zorunda kalırız.
Ama biz baştan çekmiyoruz çünkü videoyu kapattık ve durdurduğumuz için. Teyzemle de konuştum. Ne yapıyorsun diye aramış. Arkadaşlar şimdi videoya devam edeceğiz. Şu an kapatıyoruz. Bay bay. Birazdan açacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, video biraz kısa sürdü çünkü çok üşüdük. Ama eğlenceli ve güzel bir videoydu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.